Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. El-evvelu Allah, vel ahiru Allah, vel zahiru Allah, vel batinu Allah, ve muhinuhu fi'd-dâreyni ya Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bizleri Müslümanların bayramı olan Cuma saatine ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Muhammed Mustafa'sına salat ve selam olsun. Estaizu billah. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azim. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bu ayeti celilesinde erkek ve kadınlara hitaben şöyle buyuruyor. Kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Bu ayeti celile bütün Müslümanlar için, bütün insanlar için geçerlidir. Yaratılmış bütün insanlar için Allah'ımız şöyle buyuruyor. Sizleri türünüzden eşlerle huzur bulasınız diye yarattık. Bu ayetten anlıyoruz ki insanoğlu bir aile kurmak mecburiyetinde. Bir yuva kurması lazım, evlenmesi lazım. İnsan bir erkek ve bir kadından teşekkül eder. Tek yalnız yaşayacağım diyen insan muhakkak bu ayeti göre eksik olur.
Ben evlenmeyeceğim sözünü kuran bir genç muhakkak eksik yaşayacaktır. O yüzden Rabbimiz burada bu ayetle fıtratımıza bir işaret, bir uyarı yapıyor. Türünüzden eşler yarattık. Ne için? Aranızda sevgi ve merhamet var etmesi, onun varlığının kudretinin delillerindendir ayeti mucibince. Sevgisiz, merhametsiz bir yaşam düşünülemez. Dolayısıyla bu huzuru tesis etmemiz için evlenmek gerekiyor. Her insana sorduğunda evlendikten sonra yok efendim saçım döküldü, yok yaşlandım gibi espriler yapsalar da evlilikle huzur bulmuşlardır. Sadece sorunun kendinde olduğunu bilmiyordur. Muhakkak. Hayat düzene girmiştir. Allah'ın kadına yüklediği fıtratla, Allah'ın erkeğe yüklediği fıtratla evin içerisinde bir güç, bir enerji teşkil etmiştir. O da iki kişiye de huzur vermiştir. Erkek kendisine yüklenen görevlerle yetersiz kalır. Kadının onu beslemesi gerekiyor. Kadının üzerinde yüklenmiş, fıtratında yükletmiş görevlerle kadın tek yaşasa eksik kalır, erkeğin onu doyurması gerekiyor. Aynı şey. Dolayısıyla günümüzün en büyük problemi olan, çağımızın gençlerinin en çok dilinde dolanan, evlenmeyeceğim, bu zamanda evlenilir mi, niye evleneyim hemen boşanacaksam gibi yıkıcı, fıtrata aykırı sözler maalesef çok duyuluyor. O yüzden bu ayeti bir kere bileceğiz. Bu ayeti bildiğin zaman bir insan diyemez ki ben evlenirsem huzursuz olacağım. Ben evlenirsem düzenim bozulur. Ben evlenirsem şöyle. Bunlar tamamen bizim kendi yaşantımızdaki sıkıntılardan ötürüdür. Bugün konumuz aile olsun. Ailede huzur, mutluluk olsun. Ancak bunu nasıl tesis edeceğiz? Hadi sizler yolların bir kısmını geçtiniz. Yeni gençler hiç evlenmiyor. Hani siz hala tartışıyorsunuz biliyorum. Evlilik son nefese kadar imtihan. Adam 80 yaşında, 90 yaşında hala kavga ediyor. Adam oradan, anam senden iyi yapardı diyor. 80 yaşında, 90 yaşına gelmiş karıya hala. Anayın yanına var diyor orada, o da orada. 90 yaşında kadın hala beddua. Ya bu bir imtihan. Devam edecek ama sizden daha kötüleri geldi. O da ne? Evlenmiyorum. Evlenmeyeceğim diyenler. Veyahut da hemen evlenip alev ateşi gibi hemen boşananlar.
Dolayısıyla bu daha bir faciadır. Bu daha büyük bir insanın kendisine yaptığı zulümdür. Hani bir ayet-i celile de var ya, Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanların kendi elleriyle yapıp ettiklerinden dolayı karada ve denizde düzen bozuldu. Ya deniz kurudu ya. Denizler kurudu. Biz insanoğlu böyle zararlıyız. İşte kendi fıtratına da bu ayetin manasına göre zulmediyor insan. Rabbim diyor ki, buyuruyor, evlen, huzur bul. Ama sen diyorsun ki ben evlenirsem boşanırım, olmaz. O zaman bu evliliği, aile mefhumunu ayakta tutacak sebepler neyse onlara yönelmek mecburiyetindeyiz. Yoksa böyle freni patlamış bir tır gibi, kamyon gibi uçurumdan gidiyoruz yerden aşağı. Allah bizi muhafaza buyursun. Şimdi <clears throat> daha öncelerde söyledik. Bunlar bir anda olmuyor. Şöyle baksanız 50 yıl öncesi daha sağlam. Bir 50 yıl öncesine gitseniz atalarınız da sizden sağlam. Bir 50 yıl öncesine gitsen onlar da onlardan sağlam vesaire. Örfün, adetin, Kur'an ve sünnetin hayatta uygulandığı zamanlar daha sağlammış. Ancak şimdi öyle değil. Şimdi ilmin eksikliğinin, Kur'an'ın, sünnetin hayatımızdaki eksikliğinin en büyük sebebi durduk yere olmadı. Şimdi ağaçları kesersen bulut gelmez, yağmur bulutları. Ağaç yok ki yağmur bulutu gelmiyor diyebilirsin. Hani bana bir bilimsel bir şey söyleyebilirsin. Ama biz de durduk yere gençlerimiz böyle olmadı. Birileri fonlayarak bu işlerin arka planında çalışmalar yaptı. Sosyal medyalar, internet araçlarında çocuklarımıza lüks hayata özendirme oldu. Hızlı boşanmalar, evlilik programları gibi fonlanan programlar sayesinde gençlerin aklı, ihlası, samimiyeti bulandırıldı. İbadet, namaz, oruç, bunun gibi şeyler geri planda bırakılmak suretiyle gençlerimize zevk, eğlence, daha çok haz alma gibi bu tarz şeyler fonlanarak enjekte edildi. İzlediklerimizle, dinlediklerimizle, yediklerimizle ve içtiklerimizle bu damarlarımıza enjekte edildi. Şaka değil. Yediklerimizle, içtiklerimizle, izlediklerimizle. O kadar profesyonel çalıştılar ki şimdi ben ne diyorum size? Gençler, siz kavga ediyorsunuz. Gençler artık kavga bile etmiyor. Direkt boşanıyor. O kadar basit almış ki evlilik mefhumunu, o kadar bilinçsiz hareket ediyor ki, halbuki boşanmanın gerektireceği bir ya da iki madde vardır. Onun dışında boşanana Efendimiz buyuruyor, kadın yani durduk yere boşanırsa cenneti göremez. Ya böyle bir risk almaya değer mi? Evlilik senin ailedeki huzurun bir imtihan vesilesi olduğunu bilip evleneceksin. Şimdi ben bir kardeşimizin duasına rast geldim. Tamam, güzel, dua silahtır. Müminin silahıdır. Ancak istediğin şeyin ne olduğunu iyi bilmen lazım. Elini açmış. Ya Rabbi bana öyle bir koca ver ki diyor.
Efendim yakışıklı olsun. Efendim zengin olsun. Ahlakı dört dörtlük olsun. Efendim şu kadar işte eğitimli olsun. Zengin olsun, donanım ve saymış, saymış, saymış. Huzurlu bir yuva, kavgasız bir yuva, şusuz busuz. Şöyle bir bakıyorum, duaya bir baktım, inanın. Benim bildiğim İslam tarihinde böyle bir evliliğe ben rast gelmemişim. Büyük adamların hayatına bakıyorum. Allah dostlarının, peygamberlerin hepsinin hayatında imtihan var. Hepsi eşleriyle imtihan olunmuş. Ama o kardeşimizin, hanım kardeşimizin duası çok tuhafıma gitti yani. Ne istediğini bileceksin. Anladın mı? Böyle bir dua istemek uygun değil. Çünkü burası cennet değil. Burası dünya hayatı ve imtihan yeridir. Evlilik gelecekse imtihanı ile gelecektir. Bunu böyle bir kabul edeceksin. Hani bir Allah dostunun sözüydü bu. Evliliğe diyor, kurbanlık koyun nasıl kurban bayramında geliyor bıçağın altına böyle masumca yatıyorsa, teslim olmuş şekilde, İbrahim evladı İsmail nasıl teslim olmuşsa, bu evlilikte de gözünüzü kapatıp teslim olacaksınız. Neye? Annenize, babanıza. Neye? Namaz kılıyor mu, kılmıyor mu? Şimdi hadis ve ayetin bize derlediği profil bu. Hani kadın alacaksan erkek için de geçerli. Dört şeyinden alırsınız. Nedir o? Malı, sonra soyu, sonra güzelliği, sonuncusu da ahlak. Efendimiz ahlakını seçin diye de tavsiye ediyor. Ahlakını. Ahlak nedir? Allah'tan korkudur. Takvadır ahlak. Takva Allah korkusudur. Allah korkusu nedir? İbadettir. Namaz kılmayan bir genç dünya kadar malı da olsa gelip senden kız istiyorsa kaç. Ateşten kaçar gibi kaç. Ama yok hayatını kurtarsın, bir imajı olsun, bir zenginliği olsun gibi düşüncelere kapılmak suretiyle bir yuva kurarsan o yuvadan da çok bir verim bekleme. Yani yarın böyle hemen hop ayrıldım geldim derlerse şaşırma. İşte işin özüne böyle inmek gerekiyor. Buraları maalesef yok ettiler. Dolayısıyla gençler evlilik nedir? Evlilik mefhumu nedir bilmiyorlar. Evliliği böyle alacakları zaman, böyle bir müesseseye girecekleri zaman, imza atacakları zaman şöyle bir şey bekliyorlar. Hep hayatım huzurlu olsun. Hep mutlu olalım. Ya fıtratınla oynuyorsun. Kendi fıtratına aykırı. Bir anne babanın hayatına bak bakalım. Öyle bir şey var mı? Bir dedenin hayatına git. Ya gördün mü sen öyle ettiğin dua gibi bir hayat? Ya sen hiç siyerde mi okumadın? Aç da bir bak bakalım, peygamber eşlerine küsmek suretiyle bir ay mescitte yatmış. Bu dünya imtihan dünyası. Şimdi bir Allah dostu bunu şöyle yorumluyor.
Bu yine hadis-i şerifin tefsiridir. Peygamberimiz çünkü başınıza bir bela, musibet geldiğinde sizden aşağıdakileri düşünün diyor. Doğru mu? Yukarıdakileri değil. Kendinizi tedavi etmek için sizin başınıza gelen kötünün daha aşağısını düşünün. Ya onun başına daha kötüsü gelmiş. İşte evlilik de böyle. Neymiş efendim konu? Karıyla koca geçinemiyormuş. Sebep ne? Ufak ufak meseleler. Cevizin kabuğunu doldurmaz. Peki işte bu Allah dostu böyle diyordu. Allah senden bu sıkıntıyı alsın. Senin ailende böyle bir sıkıntı olmasın. Kocan sana aşık, sen de karına aşık ol. Ne güzel evlilik değil mi? Ancak sana çocuk vermiyoruz. Allah sana böyle dese kabul edecek misin? Sana bir ömür çocuk vermiyoruz dese kabul eder misin? Etmem. Etmez. Örnekleriyle de bu sabittir. Bir arkadaşım vardı. Severek, aşık olarak evlendiler. Kız da kaçırdı. Çocuğu olmadı, boşadı. 10 sene sonra, 20 sene sonra boşandılar. Bu bir örnek. Peki şimdi Rabbin sana buyursa ki evliliğin imtihanını aranda çok ufak sürtüşmelerle, hani dedim ya az önce örnek verdim, 90 yaşına gelmiş dede diyor ki annem senden daha iyi yapardı diyor. Anasını göndereli 50 sene olmuş. Karı da diyor ki ananın yanına var diyor. 90 yaşında bu muhabbet devam ediyorsa çok tatlı bana göre, ben böyle şeyleri çok tatlı buluyorum. Siz bunları bir savaş, bir çatışma söz cümleleri olarak görebilirsiniz. Ben bunları Rabbimizin yuvaya merhameti olarak görüyorum. Gelecek belayı en ufak şekilde eve sokmasını görüyorum. Peki o gence bir daha diyelim ki sana Rabbin çok güzel eş verecek. Birbirinize aşıksınız ya. Akşama kadar sana şiir yazsın. Ne istiyorsun? Erkeğe sor. Sen ne istiyorsun? Akşama kadar sana en güzel yemekleri yapsın. Hocam ne derse doğrudur. Hani bir tabir var ya, kadın vezir de der, rezil de. Vezir eden karın olsun vesaire. Çocuk da versin Allah sana. Hadi buradan da imtihan yaşama. Çocuğun da olsun. Peki hadisin tefsirine göre o çocuğun sakat olmasını ister misin? Bir ömür bakacaksın ona. İster misin? İstemez. Bak bunu Allah dostu Kabe-i Muazzama'da Rabbi ile böyle bir huzura durduğunda kendine verilen ilhamdan bahsediyor. İster mi? Genç, evladım, yavrum, çocuğum, evlendireceğiniz çocuklara bunları söyleyin. İster misin? İstemezsin ya. Gene dönersin, anam senden iyi yemek yapar diye dönersin. O tatlıdır. Çünkü onun sonucunda bir saat sonra, 2 saat sonra, bir gün sonra bir huzurlu bir ortam teşkil olacaktır. Ama diğer öyle değil. Vallahi benim bir hocam vardı. Haftanın 3 günü hastanedeydi.
13-14 yaşına kadar hastaneye bağımlı çocuk baktı. Hastaneden hiç çıkmamak suretiyle 13 sene haftada 3 gün gidip geldi. Bu adam bu arada profesör. Akademik kariyerinde devam ettirmiş. Eşi de aynı. O gidince o geliyor, o gidince o geliyor. Diğer çocuk doğdu, o çocuk da aynı. 7 senedir de o çocuk için gidip geliyorlar. 13 ya da 14 yaşında çocuk vefat etti. Ya imtihana bak ya. Şöyle bir baktım. Hoca çelik gibi. Karısına baktım. Karısı da çelik. Şöyle meramdan sordum. Hani bizler beğenmiyoruz ya böyle ufak ufak cevizi doldurmayacak sebeplerden kavga tartışmalar. Dedim ki hocam, eşi de yanındayken, hiç tartıştığınız oldu mu? Ya şöyle yaptılar ya. Allah Allah. Kafayı şöyle döndürdüler. Sebep bulamadılar. Bizim hiç vaktimiz olmadı dedi ya. Gülümsediler birbirlerine. Bizim tartışmaya hiç vaktimiz olmadı. Ya bu nankörlüğe girer o zaman. Peygamberimizin hadisidir. Aşağıdakine bakın. Bak ben sana aşağıdakini gösterdim. Kadın öyle çelikleşmiş ki çocukların acısından, engelliliğinden kocasıyla kavgaya sebep bulamamış. Kocası da yemek pişmiş mi, pişmemiş mi, iyi mi olmuş? O da ona sebep bulamamış. Vakit bulamamış, vakit. Anlatabildim mi? Şimdi bu Allah dostu tam da bunu işaret ediyor. Kabe-i Muazzama'nın kalbinden sana bunu ders olarak veriyor. Diyor ki ey genç, yuvanı mı kurdun? Kurdun. Elhamdülillah. Kuramayanlar var. Rabbin sana nasip etmiş. İmam nikaha girdiyse o senin nikahlındır. Ruhlar yaratılmadan önce sana tahsis edilen odur. Öp alnından başına koy. Ya Rabbi sen benim nikahlımı nasip ettin ya. Sana tahsis edilen o. Yok efendim ben görücüyle evlendiydim. Yok öyle bir şey. Nikahlın da o senin, geldi nasip oldu. Oradan ötesindeki bütün sakatlıklar seninle alakalı. Kur'an'a bakmayışında, ayeti bilmeyişinle. Bak buyuruyor Rabbin, huzur bulasınız diye diyor. Huzur bulasınız. Allah yalan söyler mi? Haşa ve kella. Huzur bulamıyorum hocam. Bakış açını şöyle bir değiştir. Nereye göre değiştireyim hocam? Hadis-i şerife göre. Senin tartıştığın konu ne? Efendim benim yanıma 3 gündür gelmiyor, 5 gündür şöyle şöyle. Yapma ya. Bak az önceki hoca bir haftadır hastanede. Peki ben o ufacık sebeplerden tartışan eşlere desem ki Allah size çok güzel geçimlilik verecek. Allah size evlat da verecek. Evlatı da sağlıklı verecek. Ama size öyle bir fakirlik verecek ki çocuğun, hani İbrahim Tatlıses'in bir filmiydi herhalde, ben evladıma bir flüt alamayacak mıyım diye bir filmi var değil mi? Senin bir simiti alamayacak derecede bir adam olsa ne yapacaktın? Bak bu da erkeğe çok ağır gelir ha, onu söyleyeyim.
Erkek öyle bir fıtrat vardır ki erkekte. Erkekte öyle bir, hanım kardeşlerimize özellikle sesleniyorum. Bizi dinleyenler var. Erkekte öyle bir fıtrat vardır ki kadın onu evde bir yakalasa Allah'a ve Resulüne savaş açtırır. Allah korusun. Bunları yaşıyoruz. Nice namazlı, niyazlı arkadaşlar. Niye bizim evimiz yok? Şunun evi var, bunun evi var, şöyle de böyle de. Kadının evde dolduru dolduru doldurmasıyla erkeğin ev kurma, efendime söyleyeyim böyle evi idare etme içgüdüsünü yakalayıp faiz kullandırıyor. Ya Allah'a ve Resulüne düşman ediyor bir kadın. Ya yapmasın bunu da kadınlar. Bu da çok yanlış. Erkeğin bu zaafını kullanmayın. O yüzden erkeklere de sesleniyorum. Ölçü Kur'an ve sünnet olursa, bakın çok biraz tuhaf olacak bu cümlem ama çok da aşırı sevmeye talip olmayın. O efendim gece gündüz seveyim. Bu aşırılık, bu ifrat maalesef bazen ayetin emirlerini ve hadisin bize tavsiyelerinin önüne geçiverir. Öyle bir seversin ki Kur'an ve sünnetin önüne nerede geçer? Hadi bir ev alalım, paramız yok ama bir kredi çek dedim mi çekersin. Fıtratında var. Eve sahip çıkmak fıtratı var sende erkekte. Kadında da buna benzer şeyler vardır. O zaman ne yapacağız? Kur'an, sünnet, hadislerdeki bize ölçüler neyse baktık onun önüne geçiyor mu? Orada ho dur bak. Annemin çok iyi bir tabiri var. Bunu eşler için de kullanabiliriz. Der ki İslam'dan taviz veren bu kolumsa keser atarım. Bitti. Kendi kolunu kesen çocuğuna da dur diyecek. Efendime söyleyeyim eşine de dur diyecek. Hani şöyle. Ben daha önce bunu söylemiştim. Yakınlarımı da uyarmıştım. Sabah namazına gidiyorsun, çocuğu kaldırmıyor orada. Çocuk yatıyor, kocaman adam. Yani yanıyor adam. Görmüyorsun sadece sen onu. Onun yandığını sen görmüyorsun. O gözlük yok sende. Ama o yanıyor. Peki gerçekte onun yandığını görsen ne yaparsın? Yani o odanın bir telefonun şarj aletinden tutuştuğunu düşün. O da yanıyor. Vallahi gider misin ya? Mümkünatı yok. Oğlunla kavgalı olsan, bıçaklı dövüşlü olsan yine de kaldırırsın. Mümkünatı yok böyle bakıp geçmenin. Suyu, hortumu eline bulduğun her şeyi geçirirsin, söndürür gidersin. Bak bu örneğimi çok iyi düşünün. Suyu bulursun, hortumu. Bunu niye söylüyorum? Efendimiz buyurdu ki gece namazına kalkıp da hanımını kaldırıp gece namazı kılan salih erkek ve kadınlar zümresine yazılır. Yine kadınından kalkıp da erkeğini kaldıran, ilave var burada, kalkmazlarsa da suyla uyandıran. Ya. Hoşunuza gidiyor mu suyla kalk? Kimsenin hoşuna gitmez. Bu hadiste var ama. Kalkmazsa da suyla eşini uyandıran ve namaz kılanlar salih insanlar zümresine dahil. Peki sen oğlan yanarken, kızın yanarken namaza kalkıyorsun, gidiyorsun ve ona dokunmuyorsun.
Yandığını görmüyorsun sadece. Görsen vallahi kaldırırsın. İstersen düşman ol. Oğlumla konuşmuyoruz bir aydır. Yanıyor, koşarsın. Böyle düşünmek lazım. İşte burada da şunu diyorum, bu evlilik konusunda da. Evlilik mefhumu çok ciddi bir konu. Çok ciddi. Hakikaten ciddi ya. Fabrika ya, insanlığın fabrikası. Bir Adem bir Havva'dan türedi insanlar. Hele ki Müslümanlar için çok önemli. Yahudiler çoğalıyor, bak Müslümanlar sayısı gittikçe azalıyor. Niye? Bilerek yapıyorlar. Son 100 yılı ele aldığın zaman ölenlerin hepsi Müslüman neredeyse. Milyonlarca, milyarlarca insanı katlediyorlar, hepsi de Müslüman. Burada Efendimizin hadisine istinaden ümmetimin çoğunluğuyla övüneceğim. Çoğalınız, evleniniz, evliliği gereksiz böyle şartsız erteleyen, tehir eden benim sünnetimi terk etmiştir, benden değildir buyuruyor. O zaman böyle ciddi bir müessese, Müslümanın çoğaltıldığı bir fabrika unsurunu çok ciddiye almak gerekiyor. Efendim çok laylam olsun, çok sevinelim, çok gezelim, çok... Hayır, ölçü neyse o. Kur'an neyi buyuruyorsa o. En çok dikkat edilmesi gereken husus bu olduğu için maalesef bu göz ardı ediliyor. Bakalım neler yapıyoruz da böyle oluyor. Daha başta. Dün gözüme çarptı. Yani ben genelde vaazın konularını şimdi 5 senedir konuşuyoruz. Anlatılacak her şeyi de anlattık ama şu vaazın konularını Cuma hutbesine göre ayarlamaya gayret ediyorum ki oradan da etkisi olsun. Dün akşam tevafuk gözüme denk geldi bir videoda. Gelinin annesi ağlaya ağlaya böyle anahtarı orasına taktı. Yok yol parasını araba ayakkabısının bir yerine soktu. Bir şeyler. Bunlar çok yanlış hareket. Bunun örf ve adette zaten yeri yok. Son 10 yıldır türedi böyle bir şey. Bu maalesef keşke bir ayet kerime taksan yakasına. Keşke oğlana, damada veyahut da geline bir böyle kalıcı bir ayet hediye etsen. Desen ki bakın sizi büyüttüm ettim ama Rabbiniz buyuruyor ki siz aranızda hoşlanmadığınız bir şey olursa muhakkak Rabbinizin birbirinizle hoşlanacağı bir şey yaratmıştır. Bunu hatırlayın ve o geçimsizliği unutun. Kin beslemeyin. Tak bunu yakasına bir çeyrek gibi. Ama öyle değil. Daha anahtarı takıyor başta. Neymiş? Kızını bir şey yaparsa, rahatsız edersek dönecekmiş. Neymiş? Yol parasını koymuş dönsün. Bunlar İslam'da yok. Bunlar devşirmeler ve çok yanlış hareketler. Daha yuvayı başta yıkar. Öyle. En dindar ailelerde, muhafazakarlarda maalesef yuvalar başta yıkılır. Ama bir kadın bilse ki böyle cevizin kabuğunu doldurmayan ciddi sebepler olmadıkça, nedir o ciddi sebepler? Bir, erkeğin ciddi bir hastalığı olacak. Kadını rahatsız eden. Anladınız. Sonra kanser gibi böyle bulaşıcı bir hastalık olacak.
Bu sonra aldatacak da aldattığını da böyle şahitlerle bulacaksın. Zaten o İslam'a göre onun sen öldürmen gerekiyor. Recm olması gerekiyor ki öyle bir hukuk yok. Onun dışında efendim anneme az baktı, ben ona gittim, şöyle oldu böyle. Bunların hiçbiri boşanma sebebi değildir. Ve bu tarz boşananların da cenneti kokusunu duymaları mümkün değildir. Ama o kadar basitleşti ki. Daha geçenlerde bir arkadaşımın boşanma sebebi çok tuhafıma gitti. Eşi demiş ki ben evliliğe hazır hissetmiyorum kendimi. Evlendin sen. Yuvayı yıktın gidiyorsun. Ne evliliğinden bahsediyorsun? Evliliğe hazır hissetmiyorum demiş, kalkmış gitmiş. Bakın işte bunun ciddiyetini başta biz aileler, büyükler olarak kaybettik. Bunlara dikkat edeceğiz. Bir de ölçüler Kur'an ve sünnet dedik ya. Rabbimiz başka ayetlerinde de aralarına bu tarz huzursuzluk giren eşlerin iki aileden de aklı başında konuştuğu zaman Kur'an'dan, hadisten düzgün konuşacak böyle birer şahit getirin de onların huzurunda bu işi düzenleyin buyuruyor Rabbim. Ben aralarına huzur sokarım diyor. Ama bizimki tam tersi olmuş. Bizimki maalesef kızın kardeşleri varsa, oğlanın annesi kaynanaysa böyle, onlar daha nemmamlık yapıyor. Hannas. Hani bir görevli şeytan var ya, Hannas diyoruz. Nas suresinde Rabbimize sığındığımız şeytan. Hannas'ın şerrinden. Hannas'ın görevlendirdiği nemmamlar var. Onlar da işte bunlar, Peygamberimiz onlara lanet ediyor, biliyor musun? Lanet ediyor onlara. Kim onlar? Karı ve kocanın arasını açmak suretiyle laf getirip laf götüren, iyilik yaptığını zanneden cühela. Aman öyle mi dedi? Ay boşa boşa. Ama öyle mi dedi? Bunlar çok yanlış şeyler. Kulakları kapamaları lazım. Ayet ve hadisin dışında evliliğe bir laf söylemek çok sakıncalı. Yıktığın merhum çok önemli bir merhum. O yüzden bakın şunu da kapatayım. Şeytanlar dağıldı. Büyük şeytan dedi ki görevli, hepsinin görevli, dağıttığı şeytanlar var. Herkes amelini yapsın getirsin bakalım. Hepsi gitti, döndüler. Akşam rapor veriyorlar. Sen ne yaptın? Ben 100 kişiye namaz bozdurdum. Sen ne yaptın? Ben 1000 kişiye oruç bozdum. Sen ne yaptın? Ben şunu kavga ettirdim vesaire. Sen ne yaptın? Ben hannaslık yaptım. Nedir o? Ara bozma suretiyle bir nemmamı görevlendirdim. Bir kadını, bir baldızı, bir kaynanayı, bir kayınçoyu, kimse arayı bozan. Onunla işbirliği yapmak suretiyle bir erkek, evli bir erkekle evli bir kadının arasını bozdum, yuvayı dağıttım. O şeytan alıyor, onu yüksek makama, kendi koltuğuna oturtturuyor. Bu kadar önemli bir merhum. O yüzden lütfen gençlerinize bu tarz tutumlarda aman kalk gel, yok efendim anahtarı sağ cebine koydum, ayakkabının altına para koydum gibi cümlelerle evi yıkmayın. Ev yıkmaya, bak az önce ne dedim? İslam'da lanet gözüyle bakılıyor. Lanetleniyor. Böyle geçersiz sebeplerle yuva yıkana. İslam'ın ocağını yıkıyorsun.
Basit bir ocak değil. Rabbim muhafaza buyursun. Gençlerimize şuur ihsan eylesin. Cümle evlerimize huzur, muhabbet ihsan eylesin. Burada sizlere düşen tabii yollarınızı aldınız. Gençlere bu noktada iyi tavsiyelerde bulunma. Bir de çoğunuz sonradan geldi. Ufak tefek sebeplerle evde tartıştığınız şeyleri rahmet olarak görün. Vallahi rahmet olarak görün. Yemeğin tuzu olmuş bir şey dedi erkek, kadın desin ki <laughs> gülsün ya. Oh be. Bir rahmet oldu şimdi. Daha büyük bela gelebilirdi. Erkek de aynı gözle baksın. Çünkü daha beterleri var. Bu tarz ufak ufak sebeplerle şu imtihanı bir halledelim. Öbür tarafta söz. Ayet ve hadisle söz. Yeter ki bir cennete atın kendinizi bakın. Huzuru göreceksin orada. Ama burası imtihan yeri. Fahri kainat Efendimizin imtihan yaşadığı bir dünyada kimse rahat edemez. Hani bir filmin müzik cümlesiydi bu. Benim rahat etmediğim yerde kimse istirahat edemez diyor ya. Fahri kainat, ben de öyle diyorum. Fahri kainatın rahat etmediği dünyada kimse yok efendim çok düzgün eş istiyorum, şunu istiyorum. Al imtihanını öp, başına koy. Bakayım ne kadar kulsun. İmanın yarısı evlilik. Ondan yarısı da sonra takva. O yarı da benim her zaman söylerim. Çok yakınlarıma da söylüyorum. Yaşın isterse 40 olsun. Bekar mısın? Benim gözümde adam değilsin der ben onlara. Samimi olduğum insanlar. Çünkü evlilik zor bir merhum. Bunu ayakta tutacaksın. Allah için sabredeceksin. Allah için yutacaksın. Öyle nefsin için hareket edersen olmaz. Yıkılır. Allah için, Allah için, Allah için. Sonra Allah adam olacaksın. Ondan sonra Rabbin sana aynı mukabele oluyor. Kulum için, kulum için, kulum için. Rabbim istifade eden kullarından eylesin. Ve ahire davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.